Eymen. Diğer soyadım Aksoy. Merhaba, benim adım Ahmet Eymen, soyadım Aksoy. Bugün günlerden pazartesi değil, salı, ayın yirmi dokuzu değil, biri değil, ikisi değil, üçü değil, dördü değil, beşi değil, altısı değil, yedisi değil, sekizi değil, dokuzu değil, onu değil, on biri.
Daha başlatmadım ki. Hayır.
On ikisi.
Evet.
Orucun ikinci günü.
Evet.
İstiklal Marşı'nın kabul olduğu gün.
<laughs> Annene yardım ettin mi?
Evet.
Nasıl bir yardım ettin?
Mesela ona hediye hazırladım.
Hı hı. Başka?
Annem başka bir yerde yaparken ben ablamın odasına gittim. Orada görmeden yaptım. Sonra uyandım. Ezan okunuyor.
Hı hı.
Sonra ben de sahurda verecektim. Ablamın çekmecesine koydum. Sonra ne oldu? Sahurda vere sahurda veremedim. Ama sahurdan sonra verdim. Yani ezan okunurken. Acaba annem onu ne yaptı?
Nasıl?
Acaba annem onu ne yaptı? Neyse, bugün bilim merkezine gittik. Ve ikinci gelen oldum.
Sabah.
Kapıyı çaldım. Evet, sabah. Kapıyı çaldım. Sonra bilmem ne arkadaşım açtı.
Sınıfta.
Evet. Sıralar da bildiğin şöyle hepsi arkaya kaymış.
Başla.
Sıralar şöyle arkaya çekilmiş. Şey günü ya. Galiba temizlikçiler sıraları arkaya çekiyor. Sıraların altlarında.
Hı.
Sıraların altlarında şey yapalım diye.
Evet.
Hmm. Neyse. Bir tane arkadaşım da bilim merkezine gideceğini, gideceğini, gideceğini bildiği için bilim festivali şapkası getirmiş.
Güzel miydi?
Evet, çok güzeldi. Önce kelebeklerin şeyini hayır, sonra kelebeklerin şeyi. Önce bir fırtına şeyi vardı. Çoğu
Nereye gittiniz önce onu söyle.
bilim merkezine gittik.
Nasıl?
Otobüsle, bilim merkezinin otobüsüyle.
Bilim merkezinin kendi otobüsüyle mi?
Evet.
Nasıl bir otobüs?
En arkasında bir robot var. Bazı camlarında uza şey astronot var.
Hı hı.
Bir de mavi. Ondan
Sadece sizin sınıf mı?
hayır. Aynı anda aynı otobüse şey sınıf bir B de geldi. Ama çok az kişilerdi. Çok fazla kişi hastaymış.
Hı.
Çok az kişi geldi. Benim de giderken kendi arkadaşlarımı da gördüm. Ama çok güzeldi ya. Böylekinden kısa sürdü bilim merkezine, ay uzun sürdü bilim merkezine gitmek.
Tamam. Sonra bilim merkezine gittiniz.
Gelirken de bir tane arkadaşım vardı bir beden. Ayakta kalmıştım ben de son geldiğim için. Baktım arka dolu, ön dolu. Ben de kapının önünde ayakta kaldım.
Neyse bilim merkezine girdiniz.
Bilim merkezine girdik. Kelebekli yer vardı, oraya geçtik. Hop. Önce fırtına şeyi vardı. Çoğunuz gitmiştir. Fırtına şey vardı. Tutunuyorduk, gidiyorduk. Ama biz küçüğüz diye galiba küçüğe ayarlamışlar. Çünkü ben tutunamadım. sekiz kişi yapıyorlardı. Bir tarafa üç kişi, bir tarafa sekiz. beş kişi gelmiş. Ben de beş kişinin olduğu yerdeydim. Sonra sonra hepsi bir anda tutundu. Ben ayakta kaldım. Ama bir şey olmadı. Ayakta böyle durdum.
Sonra.
Sonra bir de hortum şeyini inceledik. İnceledik derken şöyle arkasına geçtik. Ama bence onun bir tane kumanda gibi bir şey var. Çünkü biz bir şey denemiştik, olmamıştı. De, yapmayı denemiştik, olmamıştı. Galiba onun bir kumandası var. Camın arkasına geçtik. Sonra hortum oldu.
Başka?
Çok güzel oldu.
Başka?
Bembeyazdı ama hortum. Normalde de beyaz oluyor galiba.
Başka?
Sonra istediğimiz gibi gezebilirsiniz dedi. Bir yere gittim. Orada girdap vardı. Girdap yaptık. Şu şeyleri döndürerek siz de gitmiştiniz. Sonra bir tane de deprem şeyi vardı. Basıyorsun. Ev hu içeri giriyor. Düğmeye basıyorsun. Sağlam ev yukarıda kalıyor ama diğer ev içeri giriyor. Bildiğin basıyor.
Batıyor.
Batıyor, evet, batıyor yere. Bir tane şey varmış. Kule şeyi varmış. Biz yap biz anlamamıştık. Sarı bir şey vardı. Kenarlarında beyaz silindirler vardı. Siyah çubuklar vardı. Bir de metal çubuklar vardı. Onlar bildiğin düzdü. Düz.
Tamam, artık gelin okula.
Hayır. <laughs> Sonra tık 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 tık. Beyaz çubukları belli yerlere koy, ay siyah çubukları belli yerlere koyuyoruz. Sonra diğer diğer sarı şeyi koyuyoruz. Metal çubuklar var ya. Onların içinde delikler var. O silindirlerden, silindirler, silindirlerden geçiriyoruz. Onlar destek için kullanılıyor.
Artık gelin okula.
Sonra on sekizer on sekizer ayırdılar. Üç grup. Bir grup robotla oynadı. Bir grup Lego'dan şey yaptı, ne yaptı? Lego yaptı. Bir grup da periskop yaptı. Ben Lego takımındaydım.
Evet.
Sonra şey dedi. Yakında birisi uzaya gitmişti. Onun adı, onun adı neydi demişti. Sonra bir tane arkadaşım Al Alper Alper bir şey dedi.
Hatırladı. Hı hı. Gez.
Gezer Avcı demedi.
Gezer Avcı.
Hayır, Gezer Avcı demedi. Başka bir şey dedi. Alper bir şey dedi. Sonra ben de Alper Gezer Avcı dedim.
Ha, öyle bildiniz yani.
Evet.
Hı hı.
O da bizim <laughs> sınıftandı.
Tamam, başka? Gelin artık okula.
Sonra Lego yaptırdı.
Evet.
Roket yaptık. Bir tane arkadaşım bildiğin roket yapmıyor gibi ev yapmış neredeyse. Arkadaşım da yapmış. Başka bir arkadaşım da yapmış. Üç tane yeşil platform gibi düz bir şey vardı. Kare. İşte şöyle.
Zemin.
Zemin, evet zemin. Şu kadar falan. Şu kadar değil de şu kadar. Şu çubuk yok ama şu kadar. Şu üst çubuğu yok ama şu kadar.
Hı. Tamam.
Yani büyük.
Hadi artık okula gelin.
Gel okula. Hayır, okula gelmedi. Sonra hep beraber gördük. Bir tane arkadaş robot yapmış, onu öğrendim. Diğerinin elinde de periskop vardı, ondan gördüm. Neyse sonra meyve suyu ve gofret verdiler.
Afiyet olsun. Evet.
So- sonra otobüse bindik. Onlar elimdeydi. Sonra gittik okula. Sonra ben öğle arası sanıp yedim.
Hı hı.
Ama öğle arası değilmiş. Orucum bozuldu.
Hayır, zaten o aralarda açacaktım.
Öğle arası, öğle arasından bir önceki teneffüs açtım. Bir önceki teneffüs, iki teneffüs önce açtım.
Tamam, bir şey olmaz. Başka? Bu kadar.
Hayır, bu kadar değil. Daha devam edecek. Yer değişti.
Hı.
Bir tane arkadaşımla oturdum. <laughs> Şimdi söyleyemem adını. Bir tane arkadaşımla oturdum.
Tamam. Erkek mi kız mı?
Erkek hep erkek. Erkek erkekle kız kızla oturuyor.
Hı. Başka?
Beni seçme dedim içimden. Sonra gitti beni seçti öğretmen.
Başka?
Hmm.
Yeter.
Bugün
Bugün ne?
saat kaç?
Şu an saat sekiz buçuk.
Sekiz buçuk red.
Ve kaç dakika video oldu biliyor musun?
Ve bakalım on bir.
Tamam.
Abone olun, beğenin, görüşürüz.
Yeni yeni izleyenler var.
Yeni izleyenler var. Onlar abone olup izlesin. Abone olun, beğenin, görüşürüz, ürüz, ürüz, ürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşürüz, ürüz. Abone olun, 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 beğenin, beğenin, beğenin. Görüşürüz, ürüz, ürüz.